Şehmuz da burada. Merkez kırk beş kırk. Aslan'ı buldum. Şehmuz'un da aracı burada.
kırk beş kırk birden kırk beşe duyuyor musun beni Cemal?
Duyuyorum başkomiserim.
Yoldayız, biz gelmeden sakın müdahale etme. İzlemede kal.
Tamam başkomiserim.
Kardeşimi öldürdün lan şerefsiz. Fatih'i öldürdün.
Girmezsem öldürecek adamı.
Benden çalanı affetmem aslan. Kralı gelse affetmem.
Senin krallığın da buraya kadar Şehmuz. Kardeşimi benden aldın. Şimdi kafamdaki kurşunla gideceksin öbür tarafa.
Aslan! Aslan yapma!
Polis! Artık çok geç. Bu adamı yakalamadan önce bulacaktın beni.
Yapma birader. Yapma. Değmez.
Benim kardeşim için değer. Onun için yapacağım.
İntikamla hiçbir şey çözülmüyor kardeşim. İnan bana için soğumayacak. Hiçbir şey değişmeyecek.
Ben burada silahı bırakırsam bu adamın yüzüne tüküren kardeşime ihanet ederim. Ben sen değilim polis. Kimseye ihanet etmem.
Aslan!
Ulan it! Ekmek verdik sana. Paramızı çaldın.
Zorla sokmadın mı lan sen beni bu işe? İstemedim, satmayacağım dedim.
Parayı görünce tav oldun ama.
Bak şimdi para kalmadı. Hiçbir şey yok. Sadece iki kurşun. Biri sana, biri bana.
Aslan dur, yapma! Yapma! Sen? Hilal? Ne yaptın?
Yapman gerekeni ben yaptım.
Aferin Hilal. Tam zamanında.
Nasıl yani?
Sen çık Şehmuz. Cemal'le konuşacaklarımız var.
Nereye? Hiçbir yere gitmiyor. Sen kimsin Hilal? Ne yapıyorsun?
Kısa kesiyorum Cemal. Kız arkadaşın bir cinayeti örtbas etti. Hayatta her şeyin bir karşılığı olduğuna göre Ezgi'nin kurtuluşu eşittir Şehmuz'un kaçışı. Anladın?
Görüşürüz polis Cemal. Görüşürüz.